Merhaba arkadaşlar. Bugün pizza kurabiye yaptım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen tarife geçiyorum. Geniş bir kaba yüz gram margarin ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta beyazı, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı da üzüm sirkesi ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İyice birbirine geçmesini sağlıyorum. Margarin oda sıcaklığında olmalıydı ama ben dolaptan biraz geç çıkardığım için biraz uğraştırdı. Siz oda sıcaklığında kullanırsanız daha güzel yoğurabilirsiniz, daha kolay karıştırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum ve güzelce yoğuruyorum. Ben bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası kullandım. Eğer dilerseniz sadece domates salçası veya biber salçası kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış, damak zevkinize kalmış. iki yemek kaşığı çörek otu ve susam ekliyorum. Birer tatlı kaşığı pul biber, toz kırmızı biber ve kekik ekliyorum. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Eğer isterseniz sadece çörek otu veya sadece susam da kullanabilirsiniz. Orijinal tarifte de çörek otu vardı. Ben susam sevdiğim için bir yemek kaşığı da ondan koydum. Bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı susam. Son olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce yoğurduktan sonra, iyice birbirine geçtikten sonra geriye sadece un ilave etmemiz kalıyor. Toplamda iki buçuk üç su bardağı un kullanacağız. Kontrollü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben iki buçuk su bardağı un kullandım. Kullandığınız malzemelere göre bu miktar değişebilir. Hamurum tam toparlanmadığı için biraz daha un ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve yuvarlayarak şekil veriyorum. Siz burada dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Sadece kurabiyenin büyüklüğünden bahsetmek istiyorum. Çok fazla büyük yaparsanız fırında uzun süre kalır ve içi pişmeyip dışı sert kalabilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kurabiyelerimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika pişireceğim. Kurabiyeler fırından çıktı. Kıyır kıyır olmuş. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın.